Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta farklı videoda sizlerleyim. Arkadaşlar bugün Berry adlı karaktere güzel bir kostüm gördüm. Onu al- alacağız sizlerle beraber. Ee, Berry'nin baktığınız zaman bir tane kostümü görünüyor. Bir de saf gümüş Berry diyor yani. Sadece bu, bu ikisi var. Bir de kötü çocuk Berry var arkadaşlar. Ama şu an ee, ama şu an mağazada Pizza Planet etkinliğinde bir tane kostüm gördüm. Star Atı Berry adında bir kostüm gördüm. Gayet beğendim. Yani gayet beğendim kendi, kendi kostümü. Gayet beğendim kostümü arkadaşlar. Ee, sizlerle beraber satın almak istedim. beş yüz otuz pizza değerinde. Hemen sizlerle beraber alalım. Bu gibi fırsatlardan faydalanabilirsiniz sizler de. Etkinliğin bitmesine hali birkaç gün var. Evet, yeni kostüm Star Atı Berry. Star Kuvvetler Birliği. Güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Biraz denedim. Güzel bir kostüm bence. Evet. Kostümümüzle şimdi birkaç maç oynayalım. Bakalım nasıl bir kostüm olduğunu oyunda da görelim. Evet. Çünkü benim gerçekten şu an yeni bir karakter zaten galiba. O yüzden fazla bir kostüm yok. O yüzden almak istedim güzel bir kostüm olduğu için. Sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, şimdi oyuna bakıyorum. Türk olarak Burak diye birini gördüm. Evet. Berry e, güzel bir karakter aslında ama e, şöyle bir şey var. Tek başına çok fazla bir şey yapabilecek bir karakter değil. Genelde öleceğim ama sen bilirsin kanka. Ona vuruşlara bak, üç bin vuruyor herif. Kanka adamın vuruşuna bak, üç bin ne demek ya? Nani de çok vuruyor. Bu karakter adı ne ya? Öleceğim. Öleceğim, vurma. Öleceğim. Gelme gelme gelme, öleceğim. Öldü. Lan vurmayın. Biraz canımı toplamam lazım. Adamlar bana fokuslanmış şu an. Öleceksin dostum ama sen bilirsin. Öldün kanka, hadi git ya. Sen bir lobiye git. Kime bulaşacağını öğrenmediysen bu zamana kadar ölmeyi hak ediyorsun. Evet. O robot bana gelir orada burada durursan. O yüzden kaçıyorum. Ee, bana geliyor galiba. Çok kötü oldu. Ama sorun değil arkadaşlar. Kaçabiliriz ultimizle.
Bak şimdi izleyin. Bak adam anladı, kaçıyor şu anda. Ah, ah! Gerçekten şaka gibi ya. Yani bura biraz hayatı bu kadar ciddi almayın ya, oyunu falan. Öleceksin gibi ama dostum sen biz. Güzel. Ama adam yükü aldı. Bu güzel bir şey olmadı. Sen de ölürsün ama. Bana fazla bulaşma. Güzel, bayağı vurduk. Biz, bize de vurdu. Hmm, nerede adam var mı? Bakalım. Bu hangi karakter ya? Surge mu bu ne? Surge'ün mermisi böyle değil ki ya. Kostümden dolayı olabilir. Bazı karakterlerin nasıl bulduğunu hala bilmiyorum. Yani kostümlerden dolayı da olabilir bu. Ya burada durabilirim şu an. Şöyle yaparsam çalıdan bana vuran biri olmaz. Her yerden adam çıkabilir çünkü. İnsanlar genelde pusuyor. Yani neden pusuyorlar? Kupa kazanmak istiyorlar çünkü. Vurmayın bana. Güzel, hiç vuramadı. <laughs> Abi inanılmaz ya. Hasara bak. Bu arada benim ismimin altına bakarsanız Star Lord'u diye bir ünvan var. Brawl Pass Plus'tan geldi o da. Brawl Pass satın aldığım bir dostum da arkadaşlar e, ünvanlı, ünvan ödülünü almamışım. Zaten otomatik veriyorlar falan sanmışım orada. Onu sonradan fark ettim. Aldım sonra. Ama tek bir tane ünvan var ya. O da Star Lord'uydu. Yani farklı bir şey olmadığı için yani seçme fırsatım olmadı. Evet, robot geliyor. Gelmeyin bana. Bakın şimdi. Bunlar kendi aralarında kavga ediyorlar ama benim burada olduğumu bilmiyorlar. Bir daha vuramayacağım. Yani Barley gibi düşünebilirsiniz ama Barley'in e, attığı ne bu? Ne atıyor bunlar? Yani bir şey atıyor arkadaşlar. O iki kere falan vuruyor. Bu üç dört dört kez falan vurabiliyor eğer adam orada durursa. Durmazsa da vurmuyor zaten.
Dostum sen çok vuruyorsun ama ya. Ne yapacağız? Eleman ölmüyor da yani. Bayağı vuruyorum, ölmüyor yani. Tek başıma öldüremiyorum. Öleceğim ya. Güzel, burada biri yok. Birinci olacağım lan neredeyse. Hayır hayır. Abi şaka gibi ya. Canım düştü. Ama ölmedi nedense. Ben bu adamdan kaçıyorum. Bu adam fena bir adam. Yani karakteri fena yani. Gerçekten karakteri gördüğüm gibi kaçmak istiyorum. Yani çok güçlü bir karakter arkadaşlar. O yüzden hiç fight bile yapmıyorum bu karaktere karşı. Çok yani ne yapacağı belli olmuyor yani. Ultisini at, eğer size tutturursa yani öldüğünüz gibi bir şey yani. Evet. Ça- adama resmen çağırdık ya. Abi resmen çağırdık adamı. Hayır hayır hayır. Yük bile alamadık ya. Oğlum çok ortada kaldık. Hayır öleceğim. <laughs> Çok iyi arkadaş. Neyse e, arkadaşlar demek ki kasamayacağız şu an. Çok sinirlendim aslında. E, videoyu sonlandıralım isterseniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.